Değil mi yani? Daha güzel olur. Bence daha iyi olur. Miyakbox'ta çekeceğim. Metin'e de diyeyim GTA 4 ve GTA Vice City birlikte çeksin. Daha iyi olur. Bunu şey yapacağımıza ay yanmışım dostlarım. Ay. Yeah, balıkın içinde balıkın içinde. Ben tek şıkları edemiyorum ulan. Şöyle yapayım. Şöyle yap. Bunları al. Kır. Pardon, sesim az geldi. Kendi sesimden az yaptım çünkü. Hop hop. Hop. Hop hop hop. Şimdi al bunu. Al bunu. Al bunu. Bunu da al. Ondan sonra bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. At fırına. Ay. Burada hiçbir şey yoktu ki. Odun var biraz. At bunu buraya. Bunu da at oraya. Al bunu. Evet, şu an işler bana göre yolunda. Hoppa. Hoppa. Yemek ihtiyaçlarımız da tamam. Tuvalet ihtiyaçlarımız eksik. <laughs> Neyse. Espri yapmanın zamanı değil. Dün espri zamanı değildir yavrular, kurtlar, sofralar. Hemen bir madene girelim. Maden bize girmedi. Oo. Elmas. Yeah. Torch, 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 torch. Hi hi. İyice şey yaptım.
Hemen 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 hemen. Ver odun, odunlar, odunlar, odunlar. Aman at. Kaç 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 kaç. Nasıl 8 ya? Kömür yok mu? Kömürleri var. Yuh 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 yuh. Son iki tane. Allah bismillah, bekle beni elmas, ben geliyorum. Hemen şunu da şuraya koy. Oh. Elmas. Son arkasında da vardır. Tamam hemen hemen hemen. Oh yeah. Oh. <laughs> Daha da var mı ki? Koy. Headshot attık lan. Ulan elmas. 4 tane. Neyse onları biriktireceğim. Elmas zırh yapacağım. Hemen eve. Ay çok sıcak bura. Bak. Ay her yerim kaşınıyor. Çok sıcak, yanıyorum. Of. Neyse. Şimdi de biraz ağaç gerekiyor. Ağaç, yemek. Yani bize şu an fazla şey gerekmiyor da fazla şey gerekiyor. <laughs> Ay ben ne kadar komik bir çocuğum Allah aşkına ya. Bak bana bak.